Pervin Buldan çok sert bir şekilde saldırıyı kınadı. Merhaba sevgili Kürtler, sevgili Kürdistanlılar. Kendi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yüksekova'da Kürt milletvekiline yapılan saldırı hakkında konuşacağız. Kardeşlerim, bildiğiniz gibi Türk devletinin Kürtlere karşı işkence politikası sona ermiyor. Her gün Kürtleri katletmek için, Kürtleri yok etmek için mücadele ediyorlar. Bir savaş içindeler. Maalesef biz Kürtler olarak hala dünyanın bu kadar güzel olduğunu, hala dünyayı gerçekten güzelleştirebileceğimizi inancındayız. Maalesef. Kardeşlerim, biz Kürtler artık uykumuzdan kalkmamız gerekiyor. Dünyayı kurtaran kişiler biz olamayız. Bunun farkında olmamız gerekiyor. Millet, millet, millet olarak nerelere ulaşmış, biz hala hala salakça şeylerin peşindeyiz. Kardeşlerim, bu insana yapılan saldırı Kürt millete yapılan saldırıdır. Türk devleti, Türk polisi bu insana saldırdığı zaman HDP'li olduğu için saldırmadı. Çünkü onlar bu insanın Kürt olduğunu bildikleri için saldırdılar. Kürtlere karşı olan bir nefret vardır. Bir nefret vardır. Kürtleri ayırmaya çalışıyorlar. Sen Alevisin, sen Sünnisin, sen HDP'lisin, sen HDK'lisin. Ama aslında bunların nefreti Kürtlere karşıdır. Azim Kürt milletine karşıdır. Biz Kürtler olarak artık uykumuzdan kalkmamız gerekiyor. Dünyanın o kadar güzel, o kadar mahzun bir yer olmadığını farkında olmamız gerekiyor. Kardeşlerim, bu yalanların arkasından koşmayın. Halklar, halklar diye bir şey yoktur. Eşeklerle kardeşlik yapılmaz. Kürtleri katledenlerle kardeşlik yapılmaz. Milletvekiline işkence yapılmış. Vahşice işkence yapılmış. Ben buradan yemin edebilirim ama ispatlayamam. Bu insana saldırı yapıldığı zaman milletvekili olduğunu bilmiyorlardı. Onlar için bu insanın Kürt olduğunu biliyorlar ya, onlar için yeter bu işkence yapmak. Yeter. Bu işkence Kürt milletine yapılmıştır. Bu rezalet Kürt milletine yapılmıştır. Biz Kürtler ancak Kürt olabilirsek düşmanımızı düşürebiliriz. Düşmanımızı kaybettirebiliriz. Kürtlükle, Kürt olmakla. Pervin Buldan çok sert bir şekilde saldırıyı kınadı. Çok sert bir şekilde. Bugün Yüksekova, ama çok sert, dikkat edin. Bugün Yüksekova'da Iğdır milletvekilimize polisler tarafından darp edildi ve ayağı kırıldı. Demokratik, çok sert bir cevap verdi Pervin Buldan. Demokratik siyasete yapılan bu saldırı asla kabul etmiyoruz. Nefret iklimi yaratanlara inat, herkesin nefes alabileceği demokratik bir Türkiye mutlaka inşa edeceğiz. Sayın Pervin Buldan, Türkiye denilen devlet hayat boyunca hiçbir zaman demokratik bir ülke olmamış ki Kürtler için. Millet, yani Türkler için Türkiye gerçekten demokratik bir ülke, evet. Ama Kürtler için hiçbir zaman demokratik bir ülke olamamış. Olamayacak. Biz mi bunları demokratik edeceğiz? Size kısa bir şekilde Sayın Pervin Buldan'a ispatlayayım hani tam olarak neyden bahsediyorum. Bu Sayın Pervin Buldan'ın bu demokratik Türkiye'yi inşa edeceğiz yorumu altında yapılan yorumlar. Bir saniye.
Yani bunlarla gerçekten kardeşlik falan filan kurulmaz yani. Kurulmaz. Kürtlere yapılan her saldırıyı lanetliyoruz. Kürtlük duygusuyla her Kürt'e sahip çıkacağız arkadaşlar. İçimizde partizanlık olmayacak. Kürtlere nerede saldırı yapılırsa yapılsın kınayacağız, lanetleyeceğiz. Çünkü biz partizan değiliz. Biz Kürdüz, biz Kürdistanlıyız. Kürtlük duygusuyla herkese sahip çıkacağız. Bu AKP, MHP sistemi, lanet sistemi bizi kandıramayacak. Bizi siz busunuz, siz şusunuz ayıramayacak. Biz Kürtlükle her Kürt'e sahip çıkacağız. Budur aramızdaki yani bu Bakur'daki bir görüntü, bu da Rojalat'taki bir görüntü. Milli duyguya sahip olan Rojalat tam tersine onlar tokat yemiyor, onlar tokat atıyor. Tamam mı? Aşağıdaki Bakur maalesef düşman. Çok bir şey söylemek istemiyorum ya. Yanlış anlaşılacağım gene. Vallahi billahi tillahi yemin ederim hiçbir taraftan nefret etmiyorum. Ama gerçekler acıdır. Gerçekler acıdır. Bakur yok olmaya doğru gidiyor. Bu siyasetle Bakur yok olacak. Eşeklerle kardeşlik kurulmaz. Kürtleri kabul etmeyenlerle kardeşlik kurulmaz. Metin Sancar da çok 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 sert bir paylaşım yaptı Twitter'da. Iğdır milletvekilimize bugün Yüksekova'da polisler tarafından sokak ortasında vahşi bir şekilde darp edilmiş, ayağı kırılmıştır. Bu saldırı demokratik siyasete yapılmıştır. Bu saldırı demokratik siyasete yapılmamıştır. Bu saldırı direkt Kürt milletine yapılmıştır. Azim Kürt milletine yapılmıştır. Zulüm ve zorbalığa boyun eğmeyeceğiz. Demokrasi ve barış mücadelesi daha büyüyecek. Ya Kürtlerin verdiği mücadele demokrasi, barış mücadelesi değil ki. Kürtlerin verdiği mücadele kalıp ya da yok olmak mücadelesidir. Kürtlerin verdiği mücadele Kürt dilinin var olma mücadelesidir. Kürdistan mücadelesidir. Zindanların boşaltılma mücadelesidir. Şehitlerin kanına intikam mücadelesidir. Her ailede bir abi, bir kız kardeş kayboldu, şehit oldu. Kaybolanlar, şehit olanlar, zindanlarda olanlar, bunlar demokrasi için mi bunların başına bunlar geldi? Varlıkları inkar edildiği için sona kadar inkar edilmiş bir milletiz. Var olma mücadelesi veriyoruz. Var olma mücadelesi veriyoruz Sayın Metin Sancar.
Çocuklarımız demokratik bir Türkiye için artık ölmeye hazır değil. Çünkü çocuklarımız artık bunu anladılar. Türkiye denen yer demokratik bir yer olamayacak. Kürtler için hiçbir zaman demokratik bir yer olamayacak. Yoksa Yüksekova'da milletvekilimize yapılan saldırıyı kınıyoruz. Lanetliyoruz. Keşke bunlar yaşanmasa. Keşke bunlar yaşanmasa. Keşke Kürt milleti bunu yaşamasa. Ama maalesef düşman bize yaşatıyor. Düşman yaşatıyor ve buna sebep olan bizleriz. Çünkü hala bu eşeklerle kardeş olabileceğimize inanıyoruz. Bazı kişiler paylaşım yapıyor. AKP'li polisler. Bunlar AKP'li polisler değildir. Çünkü AKP'den önce de bunları yaşıyorduk. Atatürk zamanında da bunu yaşıyorduk. Atatürk sonrasında da bunu yaşıyorduk. Bu direkt bu zulümü milletimize yapanlar Türk polisidir. Bu zulüme karşı daima başımızı kaldıracağız. Milletvekilimize çok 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 geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Ama bunu yaşamanın en sebebi Kürt olmandır. Kürt olmandır. Çok geçmiş olsun. İnşallah hiçbir Kürt bunu yaşamaz bir daha. Ama maalesef beynimizi değiştirmediğimiz sürece bunu yine yaşayacağız. Kürtler daima bunu yaşayacak. Bibînin bi xêr û xweşî.